Hayatım, GTA 5'i kaldırır mı?
Hangi? Oo, baya baya büyük bir kutu geldi. Ben gözükmeyeceğim %90. Şöyle masamızın üstüne alalım. Ben gerçekten gözükmeyeceğim. Yani otursam hiç hiç gözükmeyeceğim. Hızlıca şunu kutudan çıkartalım ve videoya devam edelim. Hayatım.
Evet.
Sence bu kocaman kutunun içinde ne var? Tahmin edebilir misin?
Hayatım, monitör mü var onda yoksa
Monitör değil. Bunda ne var biliyor musun? Bunda aynen doğru tahmin ettim.
kasa?
Bunda fiyat performans diyebilirim. Yeni oyunlara başlayacak arkadaşlara, öğrencilere ya da dostlarımıza diyelim. Bir fiyat performans bir kasa var. Sinerji bilgisayar sağ olsun. Güzel bir kasa toplamış. Şöyle ilk kasayı mı çıkarsam, bileşenleri mi çıkarsam? Şöyle bileşenleri yavaş yavaş masaya alalım. Sonra kasayı çıkartacağım.
Fiyatı ne kadar peki?
Sence, ben onu soracaktım. Acaba fiyatı ne olabilir, sen tahmin edebilir misin?
10.000,
10.000 bilmiyorum, yaklaştın mı diyeyim, yaklaşamadım mı diyeyim. Tam 9.5 ya, biraz daha mı in ya da çık mı diyeyim.
9,5.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen ve takipçilerimiz zaten bu videonun başlığında ya da kapak fotoğrafında görecektir muhakkak. Sen de oradan gör.
Tamam, o zaman sürpriz olsun.
Aynen. Hepimize bir sürpriz olsun bu. Kasayı şöyle yan bir şekilde çıkartmak istiyorum çünkü çekim alanım bayağı dar. Işıklar vesaire, tripodlar olduğu için. Şöyle birazcık zorlanacağım ama şöyle. Ve arkadaşlar bunu bu şekilde neden açıyorum hemen onu söyleyeceğim sizlere. Örneğin bu sistemi beğendiniz ve satın almak istediniz. Size de bu şekilde kargolanmış bir şekilde gelecek. Büyük bir kutunun içinde kasa ve kasanın yanında da bileşenler olacak. Şöyle kutularıyla ve içinde garanti belgeleri, faturaları vesaire. Neyse, şimdi şu kasayı da hemen çıkartalım. Ve merak ediyor musun hayatım, bu bilgisayar hangi oyunları oynatır? Hiç merak ettin mi? Ya da sen hangi
Hayatım, GTA 5'i kaldırır mı?
GTA 5 kaldırır diye düşünüyorum. Yani Zaten bunların ben testini, bu arada ben bunların testini yaptım. Gerçekten fiyat performans dememin sebebi de bu şekilde arkadaşlar. 1080p oynayan oyuncuların, yeni başlayan oyunculara hitap eden bir bilgisayar olduğunu söyleyebilirim. Tam sana göre yani. Sistemin işlemci tarafında Intel tercih edilmiş arkadaşlar. Intel i3 10105F işlemci kullanıldığını söyleyebilirim. Minimum frekans aralığı 3.7 GHz, maksimum turbo boost ile de 4.4 GHz'lere çıkabildiğini söyleyebilirim. Ekran kartı kısmında da MSI AMD Radeon RX 6500 XT 4 GB'lık bir ekran kartı kullanıldığını bu sistemde söyleyebilirim arkadaşlar. Anakart kısmına geldiğimizde RAM ve depolamayı da anlatmak istiyorum arkadaşlar. MSI Pro H410M B modeli kullanıldı. Anakartın üstünde 2 tane RAM slotu bulunuyor ve 64 GB'a kadar RAM desteği bize sağlayabiliyor. Bu sistemde de kullanılan RAM'ler GeIL markasının 3200 MHz'li CL16 değerinde RAM kullanıldı arkadaşlar. 16 GB olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum ama 2x8 16 GB RAM desteği kullanıldı bu sistemde. Depolama kısmında yine GeIL markasının Zenith Pelmi, Palmı nasıl okunduğunu bilmiyorum. 512 GB'lık M.2'si kullanıldı ki yetmez abi bu bana diyorsanız da SATA desteğiyle depolama alanınızı yükseltebilirsiniz. RAM'in 3200 MHz olduğunu söylemiştim ama şöyle de bir durum var. Anakart kısmında anakartın maksimum okuduğu RAM frekansı 2933. Yani burada 200 MHz bir kayıp var. Ama bu bir yandan iyi arkadaşlar. Çünkü anakartı değiştirdiğinizde 3200 MHz'li destekleyen bir anakart olduğunda ilerleyen dönemlerde direkt RAM'in tamamen frekansını kullanabileceksiniz. Bu da bu şekilde, bunun da bilgilendirmesini yapmak istedim. Şimdi de geçelim bu sistemi toparlayacak güç kaynağına ve kasaya. Sisteme gücü verecek güç kaynağı PowerBoost markasına ait 500 Watt gücünde fan çapı 12 santim olduğunu belirtmek isterim. Sisteme de gayet yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Kasanın hava sirkülasyonu kısmında kasayı ben beğendim. Böyle bir fiyat performans sistemde kullanılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kasayı gerçekten beğendim. Hem hafif hem böyle minimal, güzel. Üstünde bir ızgarası bulunuyor. Mıknatıslı bir ızgara. Altında da aynı şekilde küçük bir ızgara bulunuyor. Hava sirkülasyonu kısmında bir problem görmedim en azından. Şimdi hazırsanız da oyun test kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben daha öncesinden zaten oyun testlerini çekmiştim. Şimdi sizlerle birlikte oyun testine hızlıca bir giriş yapalım.
Evet, GTA 5'te devam etmek istiyorum. Şöyle hemen grafik ayarlarına bakalım. 1080'de oynayacağız. Pardon. Ve High'da birçok ayarlarımız. Şöyle bir motorla mı gazlayalım, arabayla mı gazlayalım bilmiyorum. Evin içinde 120 FPS'leri gördük ve dışarıda 100 FPS, 110 FPS aldık. Ve RAM kullanımımızda şu an 8.7 GB olduğunu söyleyebilirim. Şöyle 9 GB desek yuvarlasak daha iyi. Radyoyu da kapatalım hemen. Ve şu anlıkla işlemci ve ekran kartı sıcaklığımız, kullanımımız gayet güzel. Ya bu arabanın dönüşü vesaire hiç ben beğenmiyorum ya. Nedense hep kapıda duruyor ama güzel böyle spor bir araba bulursam hep kapıda o dursun isterim. 9 GB RAM kullanımı şu anlıkla. Hemen şu motoru alalım. Birazcık da motorla gazlayalım. Abi sen benim arabayı alsana ya. Ben şu motorla gezeyim. Motor da güzelmiş ha. Hop, hemen bir tek teker. Severiz teker. Bir de stopi. Hop. Cross olsaydı güzeldi. Ve bu arada RAM kullanımı gittikçe artıyor. 10 GB bir RAM kullanımı olur diye tahmin ediyorum. Zaten zamanla göreceğiz. Birazcık hadi oynayalım. Ve bu arada şimdi fark ettim arkadaşlar. Bu işlemci SCK olan üste yazılacakmış. Orada bir ufak bir hata yapmışız. Hemen söylemek istiyorum onu da. Kusura bakmayın. İşlemci sıcaklığı zaten değerlerini siz anlıyorsanız da görüyorsunuzdur. 60 derecelerde geziyor. Kullanımımızda 55 derece, 56 derece, 54 derece onunla beraber söyleyeyim. O şekilde takip edebilirsiniz. Ekran kartı kullanımımızda 71, 69, 59, 63 diye hızlı bir şekilde geziyor. Çünkü grafiklerle alakalı olduğu için kaza yapıyorduk.
Ekran kartı sıcaklığımız 48 derecelerde geziyor. Sistemin GTA 5'teki oyun performansını da beğendim arkadaşlar. Gayet sistem akışkan bir şekilde oyunu bize oynattı. Yanda değerleri sizler de gördünüz arkadaşlar. Sadece işlemci SCK yazan yer yazım yanlışından dolayı kusura bakmayın. Şimdi diğer oyun testimize geçebiliriz.
Isınma zamanı.
1080 ayarlarda grafik kalitelerimiz yüksekte. Hatta biz şunu öncelikle ortaya alalım. 300 FPS mi gördüm daha demin?
Ezelim şu malları.
Daha demin bir 300 FPS gördüm. Ne oldu? Oo.
Savaş. Hadi.
Hadi gel. Arkalandık. Ben bu map'te sniper kesin oynarım.
Şifacı indi. Yerde kal.
Abi yerde kal. Bak ben bu el sniper oynarım. Yakındı ve FPS'imiz gayet şu an güzel. Şuradan aşağı bir gidebilir miyim? Tamam.
Biri gitti.
Abi oynarım. Bak sade arkalanmayayım. Bak arkalandım ve FPS gayet güzel. Ekran kartı kullanımı 70'lerde geziyor. RAM'imiz 9 GB kullanılıyor. Güzel. Onu da kaçırmadım. RAM'i söylerken adama vurdum.
Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kopaltmadan hiç aramadı yani.
Savaş.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam.
Sakin olamıyorum. Hayatta nasıl kalacağım? Operatörü aldım. Nasıl oynayacağım bilmiyorum.
Biri düştü.
Üf. Klip al, klip al. Abi o nasıl oynayış? Arkalanmayayım abi, arkalanmayayım.
Yapma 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 yapma, gözünü sevdiğim, daha hızlı değiştirse var ya. Sistemin Valorant'taki performansı da bu şekildeydi. Beni memnun etti. En azından 300 FPS alamadık ama 300 FPS'e yakın FPS aldık. Bir sonraki oyun testimize geçelim. Forza Horizon 5 denemeyecektim ama çok çok merak ettim. Bakalım. Evet, Forza Horizon 5 çözünürlüğünü bayağı bir düşürdüm. Merak ettim bakalım kaç FPS alacağız bu oyunda. Çözünürlük konusunda bir şey diyemiyorum. Evet, çok çok düşük çözünürlük. FSR'ı şöyle kalite yapayım. Ultra kalite yapalım ve tekrardan bir deneyelim bakalım. Tamam abi. 145 FPS'te admin gördüm. Ve şu an kalite güzel. Oyun akıcı. Yani 4 GB'lık ekran kartıyla yani bu fiyat performans bir sistemde Forza Horizon 5 oyununda düşük çözünürlükte akıcı bir oyun deneyimi bize sunuyor. Gayet güzel. Ben mutlu oldum yani bu durumdan. Çözünürlük birazcık daha yükselttiğimiz zaman FPS düşecektir. Sistemin Forza Horizon 5'teki performansını da beğendim arkadaşlar. Kaliteyi çok düşükte kullanmış olsak bile vermiş olduğu performansı ben beğendim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına genel düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kasanın aydınlatmalarını da kasanın üstündeki tuştan hemen böyle değiştirmek istiyorum. Şöyle rainbow tarzında bir şey var mı? Arka planımıza da uyacak şekilde aynen böyle yanarlı dönerli. Genel olarak toparlayacak olursak da arkadaşlar, Sinerji Bilgisayar'a teşekkür ederim böyle bir hazır sistemi benimle buluşturdukları için. Sistemi satın almak istiyorsanız da açıklamalar kısmındaki linkten satın alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.